Merhabalar, ben Gülvan öğretmen. Hepinizi çok ama çok özledim çocuklar. Bugün sizlere bir hikaye anlatmak istiyorum. Hikayemin adı Begüm ve Çiçekleri. Hazır mısınız? Hazırsanız başlıyorum. Begüm çiçekleri çok ama çok severmiş. Ailesi de bunu bildiği için bahçelerinde küçük bir yeri Begüm için ayırmışlar. Begüm bu durumdan çok ama çok memnunmuş. Çünkü artık çiçeklerini izleyip büyütebileceği bir yer varmış. Bir akşam babası elinde iki gül fidanıyla gelmiş. Begüm bunu görünce çok sevinmiş. Artık iki tane gülü olacakmış. Begüm güllerini ekmiş. Her gün güllerini kontrol edip suluyormuş. Aradan uzunca bir zaman geçmiş. Ama hala Begüm'ün gülleri açmamış. Babasına, babacığım güllerim hala neden açmadı diye sormuş. Babası da ona, gülleri nasıl besliyorsun Begüm diye sormuş. Begüm de her gün suluyorum. Etrafındaki otları ilk önce toplamıştım, daha sonra toplamamaya başladım demiş. Babası da neden toplamadığını sormuş. Begüm onları o şekilde çok güzel durduğunu söylemiş. Babası da Begümcüm sana güzel gelebilir ama otlar gülleri rahatsız eder. Çünkü verdiğin suyu otlar da içiyor ve gül ona gereken suyu alamıyor demiş. Begüm bunu duyunca otları annesiyle birlikte temizlemeye başlamış. Aradan zaman geçmiş ve gülleri tomurcuklanarak açmaya başlamış. Artık Begüm'ün gülleri açmış. Begüm bunu görünce çok ama çok mutlu olmuş. Hemen gidip anne ve babasına sarılmış. Onlara bu minik bahçe için teşekkür etmiş. Hoşçakalın.